Bazıları hayvansal tutkularını doyurmak için son derece açık bir şekilde hamle yapıyor.
İnanın 7/24 beni hiç rahat bırakmadı. Ya gecede ben 3 defa banyo yaptığımı bilirim. 5 defa banyo yaptığımı bilirim.
Benim hiç evlenmedim. Hatta bayan arkadaşım dahi olmadı. 46 yaşındayım. Vallahi olmadı. Eli elime değmedi. Evet.
Olabilir yani.
Ya artık yani bilmiyorum da hayallerimiz, fantazilerimiz çok yüksek de artık onları <laughs> olmuyor. Yani yaşamadığım şeyler çok var, arzuladığım çok şeyler var.
Bazıları cazibesini kullanıyor. Daha yakından bakınca doğanın baştan çıkarıcılarla dolu olduğu ortaya çıkıyor. Hepsinin de amacı aynı. Bu üreme yarışının ödülü bir dişiyi dölleyebilmek. Doğada da güzel görünmek, güzel kokmak ve en doğru şeyi söylemek cinselliğin anahtarını oluşturuyor.
Zayıftı ya. Allah Allah. Bilmiyorum, bana bilmiyorum.
Başka Yasemin mi?
Zayıf. Şu kamera şakası değil yani, değil mi?
Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin'i mi?
Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
Bu yarasalar kanatlı müzik kutusu olarak tanımlanmışlardır. Ama bu müzik sadece yarasa kulaklarına göredir.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın.
Kendilerini kulak tırmalayan seslerle tanıtır. Seks istedikleri zaman geceler boyu sürecek olan kulakları sağır edici monoton bir müzik yaparlar.
Aşk geç tenimden, gel, gel gir dünyama.
Önemli olan ritim tutturmak değil, çok fazla gürültü çıkartmak. Ne kadar çok bağırıyor ve deli gibi sallanıyorsa seksi o kadar çok istiyor demektir.
Aşk
Böylesine derin nefeslerin etkileri son derece uyarıcıdır. Kükremeler dişilerin yumurtlamasını artırır.
dünyama.
Ancak kükremelerde bir mesaj daha saklıdır.
Mesele şu ki.
Yalnız bir erkek geyik dağlarda kükreyerek haremini çağırır.